Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Bitcoin ve genel kripto piyasasındaki son durumları değerlendirmeye çalışacağız. Altcoin'lerdeki son durumları yine birlikte inceleyeceğiz. Bitcoin'in fiyatında son yirmi dört saatte sıfır nokta otuz dokuzluk bir değer artışı var ama e, fiyata baktığımızda özellikle dün e, gece saatlerine yakın bir geri çekilme yaşandı. Ardından sabah saatlerinde toparlamaya çalıştı ve bugün akşam saatlerine doğru da yine Bitcoin'in fiyatı en azından yüz dört bin beş yüzlere yükselmiş oldu. Hacim olarak yüzde yirmi yedi nokta seksen beşlik bir kayıp var. Dün videomuzda da bahsetmiştik. Hafta sonları özellikle A B D'de piyasaların kapalı olması sebebiyle biraz daha hacimsiz geçiyor ve bu, e, ne yazık ki gece saatlerinde de, e, piyasayı olumsuz etkiledi. Biraz satış baskısı yaşadık Bitcoin tarafında. Korku açgözlülük endeksi elli beş puanlarda nötr bölgelere düşmüş durumda. Altcoin sezonu grafiğimizde on dokuz puanlara, yani hala alt, e, altcoin sezonunda değil Bitcoin sezonunda yer alıyoruz. Yine hacme baktığımızda genel kripto piyasasında da yüzde yirmi üç nokta altmış üçlük bir hacim kaybı görebiliyoruz. Ethereum tarafında fiyatta yüzde sıfır nokta kırk dokuzluk bir geri çekilme var. X R P bir nokta on üç artmış. Solana bir yirmi dokuz düşmüş. Yine şöyle aşağılara doğru indikçe Bitcoin Cash'in biraz arttığını görüyoruz. Onun dışında biraz satıcılı devam eden piyasa söyleyebiliriz. BitTensor, e, Tao Coin yine artmış. Kronos artmış. Aralarda yükselenler var ama ufak tefek de olsa düşüş, e, düşüş yaşayan coinler bir tık daha ağır basıyor. Yine market geneline baktığımızda son yirmi dört saatte likidasyon dört yüz otuz altı milyon dolara ulaşmış durumda. Son yirmi dört saatlik tabloya baktığımızda dört yüz otuz altı milyon do-, dolarlık bir tasfiye var. Bunun büyük oranda, e, Ethereum tasfiyesi olduğunu söyleyebiliriz. Long pozisyonlarda altmış iki milyon dolarlık bir tasfiye var. Bitcoin tarafında ise kırk sekiz kırk dokuz milyon dolarlık bir tasfiye sadece long pozisyonlarda, totalde ise yetmiş milyon dolarlık bir likidasyon görebiliyoruz. Fonlama oranlarına baktığımızda, e, Solana eksi fonlamaları düşmüş. X R P yine fiyat toparlamasına rağmen eksi fonlama seviyelerinde, Bitcoin ve Ethereum'da da düşük noktalarda fonlama seviyelerinde olduğumuzu görüyoruz. Sui yine eksi fonlamada, Hype eksi fonlamalarda, e, özellikle Hype'da biliyorsunuz sert yükselişler yaşanmıştı ve bu yükselişler esnasında da fonlama oranlarının çok yüksek noktalara ulaştığını görmüştük. Burada eksi fonlamalarda olması açıkçası beni şaşırttı. Yine aşağılara doğru indiğimizde pek çok altcoin'de aslında eksi fonlamalarda olduğunu görebiliyoruz. Bunun ana sebebi de short pozisyon açanların biraz daha yüksek ağırlıkta olması şeklinde yorumlayabiliriz. Grafikleri geçecek olursak grafiklerde Bitcoin'de önemli destek noktamız ilk etapta yüz yedi bin seviyesiydi biliyorsunuz. yüz yedi bin kırıldı. yüz beş bin bölgesi, yüz beş binin de kırılmasıyla artık yüz iki bin sekiz yüz, yüz üç bin bölgeleri bir sonraki önemli destek noktamızdı. Bu bölgelere yakın ortalama yüz üç bin yüz bölgelerinden Bitcoin bugün itibariyle bir tepki aldı, e, ve yukarı doğru yeniden yükseliş başlattığını görüyoruz. yüz beş bin bölgesi değerli bir seviye. yüz beş bini yeniden kazandığımız senaryoda artık yüz yedi bin, yüz dokuz bin seviyeleri sonraki önemli hedef noktaları.
R S I bazlı da baktığımızda kırk dokuzlara ellilere kadar düşmüş durumda. E, bu anlamda günlük açısından da epey geri çekilme yaptığını, düzeltme yaptığını rahatlıkla söyleyebiliriz. dört saatliğe baktığımızda dört saatlikte R S I otuz bölgelerine kadar düştükten sonra bir ufak tepki vermiş. Görüyorsunuz aslında burada R S I'yi de güzel bir şekilde okuyabiliriz. Bir geri çekilme yaşanmış. Geri çekilme yaşanırken, e, burada R S I otuzlara kadar düşmüş. R S I otuz genelde düşük diyebileceğimiz noktalar, tepki verebilecek noktalar. Yani en dip diyebileceğimiz seviyeler artık yirmi yirmi beş seviyeleri. Bu şekilde de bakabiliriz. Bu anlamda yine düşük noktalardan tepki almış ve yukarı doğru bir ilerleyiş başlatmış. Şu anda da e, R S I'nin hala otuz dokuz bölgelerinde, yani aşırı yüksek bölgelere hala ulaşmamış durumda. Tabii ki çok büyük bir tepki vermemiş, bunun etkisi olduğunu söyleyebiliriz ama, e, keskin bir yükseliş esnasında da ben aşırı yüksek noktalara R S I'nin açıkçası fırlayabileceğini düşünmüyorum. Bitcoin dominansına baktığımızda, e, dominansta dün tabii ki fiyattaki o oynaklık sebebiyle, e, keskin bir yükseliş geldi. Bugün itibariyle biraz Merhaba arkadaşlar, videoya çok kısa bir ara vermek istiyorum. Big Milky Way ön satışı bildiğiniz üzere devam ediyor ve ön satışı için, e, şu anda altmış gün yedi saatlik bir süre kalmış durumda. Kendilerinin toplam arzı, aynı zamanda, e, ön satış için ayırmış oldukları miktarı, token türünü, kontrat adresini buradan görebiliyorsunuz ve minimum tutarı da yine görebilirsiniz. Minimum elli dolarlık bir alım işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda burada yine, e, Token Economics kısmını görebilirsiniz. Nereye ne kadar para ayırdıklarını burada detaylı bir şekilde paylaşmışlar. Peki bu ön satışa nasıl katılım sağlanır? Bunu paylaşmadan önce kendilerinin bir tweet'i var arkadaşlar. Ee, ön satışla ilgili önemli bir detay var. Burada, e, sitemizde kalış süresinin dört gün uzatılmasına karar verilmiştir denmiş. Yoğun borsa faaliyetleri nedeniyle bu şekilde bir karara varmışlar ve bundan dolayı da, e, bu gecikme nedeniyle bir Haziran iki bin yirmi beş tarihine kadar yapacağınız her token satın alımında hesabınıza dört kat daha fazla token yatırılacak. Minimum elli dolar, maksimum bin dolarlık alım işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Bence çok güzel bir kampanya olmuş. Elbette dört gün uzatılması insanın canını sıkabilir ama bu şekilde, e, telafi etmeye çalışmaları da bence güzel bir adım olmuş. Peki alım işlemi nasıl gerçekleştirilir? İlk olarak açıklamalar kısmından bir hesap oluşturmanız gerekiyor arkadaşlar. Ardından burada sizi böyle bir web sitesi karşılayacak. Burada Buy Now kısmına basıyoruz ve burada bazı cüzdan adresleri var. Bu Tether B E P yirmi, B N B, Ethereum ve U S D T olmak üzere farklı cüzdan adresleri. Burada yazan ağlar üzerinden alım işlemleri ve buradaki tokenları göndermeniz gerekiyor arkadaşlar. Örneğin en basiti Tether, e, B E P yirmi veya U S D T T R C yirmi, hangisini seçmek istiyorsanız. Mesela burada Tether B E P yirmiyi seçelim ve iki yüz dolarlık bir alım yapacağız diyelim. Burada elli iki bin altı yüz otuz bir adet token hesabımıza yatırılacakmış. Buy Now'a tıklıyoruz.
Ve ardından alış, alım işlemi gerçekleşiyor. Tabii ki burada e, bu cüzdan adresine token göndermeniz gerekiyor ve gönderdiğiniz token'ı burada onaylamanız gerekiyor arkadaşlar. Payment Verification Form var. Buna tıklıyorsunuz. Ardından burada username ve e-mail adresiniz çıkıyor. Buradaki e, Your Wallet adres kısmına cüzdan adresinizi yazıyorsunuz. Hangi cüzdandan para gönderdiniz ve hangi cüzdan adresine para gönderdiniz. Bunları seçiyorsunuz. Ağı seçiyorsunuz. B N B B E P yirmi mi, işte Tron T R C yirmi mi, Ethereum mu? Bunu seçiyorsunuz ve Transaction I D'yi e, buraya giriyorsunuz ve yine aynı şekilde token miktarını buraya yazıyorsunuz ve Submit kısmına bastıktan sonra alım işleminiz gerçekleşiyor arkadaşlar. E, ön satış aşamasında olduğunu tekrardan belirtelim. Bu anlamda Bu anlamda halihazırda zaten kripto sektöründe çok yüksek bir risk varken bu tip ön satış projelerinde bu risk oranı elbette çok daha fazla artıyor. Bu nedenle kendi araştırma ve analizlerinizi yaparak ona göre almak isteyen arkadaşlar varsa alım işlemlerini gerçekleştirebilir diyelim. Açık, açıklamalar kısmına ben yine linkleri bırakacağım. Dileyen arkadaşlar web siteyi inceleyebilir. Şimdi videomuza devam ediyoruz. Herkese bol kazançlar dilerim. Dengeli ilerleyiş görüyoruz altmış dört nokta otuz seviyesinde. Burada bizim için asıl önemli nokta U S D T dominansı. U S D T dominansında bariz bir düşen trendimiz vardı. Düşen trend kırılımı gerçekleşti ve bu kırılım sonrasında da biliyorsunuz üç dört günden beri zaten altcoin'lerin pek çoğunda olumsuz tablolar görüyoruz. E, bu anlamda da yine U S D T dominansının takip edilmesi epey kritik bir öneme sahip. E, ve bunu da zaten sizlerle paylaşmıştık. Bu grafiği birkaç günden beri sizlerle paylaşıyoruz. Yine bugün de paylaşmış olalım. E, burada önemli nokta dört nokta elli dokuzlara yeniden bir geri çekilme yapması ama oldu ya bu seviyelere geldi. Zaten bir düşen trend kırılımı var. Buradan bir bounce alıp yeniden daha yukarıları da denemek isteyebilir. E, burada asıl önemli nokta dört nokta elli dokuzların altında bir kapanış yapabilmek. Yani ilk önemli destek noktasının altında kapanış yapabilmesi önemli olacaktır. Ethereum'dan devam edelim. Ethereum tarafında da bir yükselen yapımız vardı biliyorsunuz. Şöyle çekelim. Evet. Yükselen yapımız vardı ve şu anda bu yükselen yapının altında işlem görüyor. iki bin beş yüz otuz altı bölgesinde daha da aşağıları gördü. iki bin dört yüz seksen üçlere kadar Ethereum'un fiyatı düştü. Önemli diyebileceğimiz bölge iki bin beş yüz ellilerin üzerinde kapanış yapabilmek. Ee, burası yükselen trendin, e, çalışabilmesi için önemli bir bölge. Yeniden bu bölgenin üzerinde kapanış yaparsa en azından burada geçersiz bir kırılım geldi deriz ve yoluna devam edebiliyor, e, şeklinde yorumlarda bulunabiliriz. iki bin yedi yüz yirmi bölgesi bir sonraki önemli direncimiz. Bu seviyelerinde üzerinde artık üç bin bölgesinden bahsedeceğiz. Ethereum'da, e, baktığımızda aslında belli bir aşamada konsolide olduğunu da belirtebiliriz. Belli bir aralıkta daha doğrusu iki bin yedi yüz ile iki bin beş yüz arasında bir konsolide oldu. E, bakalım iki bin yedi yüz yirmi bölgesi epey yükselen trendin yeniden üzerine çıkamazsak, yani buradan bir tepkiyle karşılaştı ve bir ufak salınım yaptı. Orada da diyeceğiz ki iki bin dört yüz bölgesi artık burada güçlü destek diyebileceğimiz bölge. Olası geri çekilmelerde tepki alabilecek bölge şeklinde yorumlanabilir. Yine R S I'ye baktığımızda Ethereum'da R S I'da epey düzeltme yaptığını söyleyebiliriz. Günlükte elli sekizlere kadar düşmüş durumda. dört saatliğe bakalım.
dört saatlikte de ortalama otuz dört otuz beşlere kadar düşmüş. Çok büyük bir tepki almamış ama otuz dokuz bölgelerinden devam ediyor ve son olarak X R P'ye de bir bakalım. X R P burada güzel performans gösterenlerden bir tanesi oldu. Şöyle günlük tabloya geçecek olursak biliyorsunuz bir düşen trend yapımız vardı. Düşen trend kırılımı gerçekleşmişti ve iki altmış beş bölgesine kadar bir ilerleyiş görmüştük. Sonrasında tekrar bir geri çekilme yaptı ve bu düzeltme içerisinde bu trend bölgesini takip etti ve, e, iki yirmi dokuz iki yirmi yedi aralığında bir destek bölgemiz vardı. Buradaki kırmızı aralık. Ne yazık ki bu kırmızı aralığın da altına kırarak burada düşen trendin yeniden içerisine girdi ama bugün güzel bir tepki gösterdi. iki nokta sıfır sekizlere kadar düştükten sonra bir yükseliş başlattı ve şu anda iki on dokuz seviyelerine yakın işlem görüyor. Yeniden bu trendin üzerine kırması demek artık bu trend bölgesinin, e, toparladığı anlamına gelecek ve X R P tarafında bir sonraki güçlü direnç diyebileceğimiz iki yirmi dokuz bölgesini ortaya çıkaracak. Ee, burada kırılım sonrası iki yirmi dokuzların da üzerine bir sıçrama yapabilirse, hacimli bir kırılım gelirse artık X R P'de iki buçuk ve iki altmış beş bölgeleri sonraki önemli direnç noktaları olacak. Ama, e, yine burada dirençle karşılaşır ve kıramazsa, bu trendin üzerine bir kırılım gelmezse de iki sıfır altı iki sıfır sekiz bölgesi bir sonraki önemli desteğimiz, daha da aşağısında bir doksan altı güçlü destek noktalarımızdan bir tanesi. Onun dışında genel market adına şu anda söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.